Yani bir yarım saat, bir saatim daha var. Bu yüzden size bir canlı yayın açmak istedim. elli abone olduğumuz için gerçekten çok mutluyum. Hatta ağladım dün. Ee, sizin çok değer veriyorum yani bu şeye, kanalıma. Gerçekten çok seviyorum sizi. Dün kardeşim uyuyordu yanımda ve misafirler vardı. Onların sesinden dolayı çok sesim duyulmamış. Yani ben bugün saat iki, iki buçuk, üç, üç buçuk. İşte o bölümler, o, o şeylerle, o saatler arasında atacağım. Yani ikiden sonra atabileceğim bölümleri. Bunu da söyleyeyim ama iki ile dört arası. Canlı yayın gelir kesinlikle. Hmm, iki ile dört arası hepinizi bekliyorum. iki ile dört arası hepinizi bekliyorum. Sizi çok yani şey diyeyim. iki ile dört arası böyle bir fazla.